Dilan, bunu söylemek ayıp mı, yanlış mı bilmiyorum ama ben çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum Gül. Kendimi ne kadar iyi şeyler düşünmeye zorlasam da korkuyorum. Elimde değil işte. Ölüm hak. Hepimiz için biliyorum. Ama ben bu kadar erken gidersem Baran o ne yapar diye düşündükçe çok üzülüyorum.
Yapma o zaman. Gitme. Girme o ameliyata, mecbur değilsin ki. Mecburum Gül.
Bebeğimizi kurtarmak için mecburum. Korkumun sevgimi yenmesine asla izin vermeyeceğim. Hani yapabileceğim bir şey olursa söyle demiştin ya. Senden tek bir şey istiyorum Gül.
Söyle, ne istersen yaparım.
Eğer, eğer işler yolunda gitmezse bana bir şey olur.
Hayır, hayır. Lütfen deme öyle Dilan.
Dinle Gül. Geri dönemezsem Baran'ı hiç yalnız bırakmayın olur mu? Fırat'la siz onun yeniden hayata dönmesi için hep yanında olun. Başta istemeyecektir. Ama ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın, hiç vazgeçmeyin olur mu?
Sana bir şey olmayacak. Biz burada seni bekleyeceğiz. Sen de gelip diyeceksin ki işte geldim. Biz de sana hoş geldin, safalar getirdin diyeceğiz. Sana sarılacağız böyle.
Nasılsın abi?
Nasıl olayım Fırat?
Haklısın, çok mantıklı bir soru değildi. İnsan iki çift laf etmek istiyor ama
Söyleyecek bir şey bulamıyor ama. Değil mi? Çünkü yok.
var aslında. Eğer Dilan böyle bir şey yapmaya karar verdiyse en doğrusunu düşünmüştür diyeceğiz. Dilan seni bırakır mı hiç abi?
Bırakmaz.
Bırakmaz tabii ya. Hem Dilan kuvvetli kızdır. Eminim yeğenim de öyle olacak. Bundan da hiç şüphem yok. Dilan bu konaktan nasıl gittiyse öyle geri dönecek. Sen ona güven.
Başka da çarem yok zaten. Ama zor be Fırat. Çok zor. Gel. Geldin mi?
Geldim. Çıkıp eşyalarımı alayım. Gideriz artık yavaş yavaş.
Bazen çok korkuyorum biliyor musun? Hayat, gelecek, hep bulanık aslında. Yaklaştıkça da görebiliyorsun o bulanıklığın arkasından ne geleceğini.
Nasıl yani?
Ya mesela bu heyecanla beklediğim yarışma Dilan'ı öğrendikten sonra un ufak oldu gözümde. Yani meğersem o bulanıklığın arkasında kötü bir şey varmış.
Yani bence bugün için geçerli o. Yarın başka bir şey görürsün, film değişir.
Yarışma bitti ama.
Yani olmuşla ölmüşe çare yok. Geçmişe çok takılmamak lazım. Bence biraz geleceğe bakmak lazım. İnsan ne yaşarsa yaşasın ümidini kaybetmemeli. Bence böyle.
Kimse bilmez ki canını yaktı mı geçtin yollar, senin de yüzünde iz bırakmış yıllar. Hüsrandır sonu hep sensiz geçmiş anlar. Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben
Dilan gitme.
yağmuru bekleyen toprak gibi, sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde buldum seni.
Gitme.
Hüsrandır sonu hep sensiz gitmiş anlar.
Baran lütfen. Konuştuk bunları. Ben bir yere gitmiyorum ki.
Gidersen
Sadece yapılması gereken bir ameliyat var.
gönlüne yaz, ömrüne yaz,
Oğlumuz için.
kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir Ay gibi ben, yağmuru bekleyen toprak gibi sen, üstüme düşmüş çiğ tanesi ben, kurak bir çölde buldum seni.
Sence bebeğimiz kime benzeyecek?
Sana benzesin. Senin gibi güzel baksın. Senin gibi güzel gülsün. Böyle sevgi dolu olsun.
Sana benzesin bence. Senin gibi adaletli, merhametli olsun. Günaydın.
Günaydın.
Güne en güzel başlama şekli bu.
Neymiş o?
Yan yana olmamız. Üçümüzün yani.